Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Gate.io listelenmeleri arasından Animal Concerts'i inceleyeceğiz. Animal Concerts ANML sembolüyle yayınlanacak Gate.io'da. Kurucusu Colin Fitzpatrick diye biri. Animal Concerts Metaverse için yeni jenerasyon canlı aktiviteler planlıyormuş. Müzik artist ve fanları bütün dünya çapında bir araya getiriyormuş. Eşsiz fiziksel konserler ve sanatçılar birleştiriyormuş. NFT dropları, canlı yayınlar vesaire yapacakmış Metaverse içerisinde. Şimdiye kadar zaten Busta Rhymes, Future ve Alicia Keys gibi insanlarla da çalışmışlar. Şimdi genel olarak baktığımız zaman Animal Concert sanatçıların canlı yayın yapabilecekleri bir blockchain hizmeti sunuyor Metaverse içerisinde. Yani sanatçılar bir tür konser verebilecekler Metaverse içerisinde. Biliyorsunuz Metaverse son zamanlarda gayet popüler bir hale geldi ve insanlar bir noktada hayatımızın büyük çoğunluğunun Metaverse'te geçeceğini düşünüyor şu zamanda. Yani hayatımızın büyük çoğunluğu Metaverse'te geçmese bile ileride ya da bunun adı Metaverse değil başka bir şey olsa bile Metaverse olarak bahsettiğimiz teknolojiye çok benzer bir teknolojiyi çok daha fazla kullanacağımızı da biliyoruz. Çünkü birçok şey sanala geçiyor, dünya büyüyor ve globalleşiyor. Bu durumda Animal Concerts gibi bir yapıda eğlence sektörü için gerçekten iyi bir proje olabilir. Animal Concert 28-29 Mart tarih aralığında Gate.io'da ön satışa sunulacak. Ön satışa sunulduktan sonra aynı gün içerisinde satışı da gerçekleşecek. Şuradan baktığımız zaman 28-29 tarih aralığında başlayacak. Şimdi buradaki saat bizim saatimizden 6 saat daha ileride olduğunu da unutmayın tabi. Şimdi buradan baktığımız zaman arzının 12,5 milyar token olduğunu görebiliyoruz. Fiyatı ise 0,0045 dolardan satılacak. Ayın 29'unda dediğim gibi aynı zamanda burada listelenmesi gerçekleştikten sonra satın alabileceksiniz eğer ki ön satışa katılamazsınız. Peki Animal Concert'in sitesine gittiğimiz zaman global boyutta 2 boyutlu ve 3 boyutlu konser yayınları yapmayı hedefliyorlarmış. Partnerlerini yazmışlar burada. Gerçekten güçlü partnerleri olduğunu görebiliyoruz. Alicia Keys ile çalıştıklarını daha önce söylemişlerdi. Busta Rhymes diye bir rapçi ile çalışmışlar. Şuradan bir videosunu izleyelim. Gördüğünüz her şey Metaverse dünyası tabii ki. Gerçek dünya değil. Bunu alıp da Metaverse'te yayınlayarak bütün dünyaya ulaşabilecek bir sistem yapacaklar. Birkaç tane sanatçı şimdiden zaten Metaverse'te buna benzer yayınlar yaptı. Gerçekten de tuttu. Metaverse diyorum bu arada. Biri Fortnite'da yaptı.
Fortnite biliyorsunuz bir Battle Royale oyunu. Battle Royale oyunu içerisinde buna uygun bir sistem geliştirdiler ve yayını, konser yayınını oyun içerisinden yaptı. Bu bildiğiniz Metaverse mantığı oluyor tabii ki. Şuradan baktığımız zaman destekçileri görünüyor. Birçok destekçisi var. Gerçekten iyi destekçiler de görünüyor aralarında. Şuradan baktığımız zaman white paper görebiliyoruz. White paper'a gittiğimiz zaman 19 sayfalık bir white paper bizi karşılıyor. Bu white paper içerisinde şöyle baktığınız zaman market, reklam, konser, işte gruplar, NFT'ler, yayınlar, oyun, festivaller, artist, ekosistem, birçok şeyi birbirine bağlayan bir sistem geliştirmeyi amaçlıyorlarmış. Gerçekten bunu yapabilirlerse çok büyük bir markete, çok büyük bir hizmete el atmış olurlar. Gerçekten güzel bir proje çıkabilir buradan. Token dağılımına baktığımız zaman %49'u, %50'si konserlere, festivallere gidecekmiş. Tam net görünmüyor hangisinin hangisi oldu. %10'u dijital müzik, %17'si fiziksel müzik diye ayırmışlar. Buradan gelip eğer ki ilginizi çektiyse detaylı bir şekilde siz de araştırma yapabilirsiniz. Neyi nereye, ne şekilde ayırıyorlar, neyin üzerine daha fazla düşeceklerini planlıyorlar. Buradan tek tek okuyarak bakabilirsiniz. Eğer ki İngilizcesini anlamıyorum diyorsanız direkt kopyalayıp Google Translate içerisinde, Google çeviri içerisinde yapıştırırsanız genel olarak yine bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şurada daha detaylı bir şekilde açıklamışlar. Şu kadarı private sale'e gidiyor. Bu kadarı public. Takımı %20 vermişler vesaire. Fena değil. NFT, Gaming, Kids. Kids dediği ne? Bu şekilde bir ayrıştırma yapmışlar kendi aralarında. En aşağıda da sosyal medya hesaplarına bağlantı adreslerini görebiliyoruz. Buradan contact'a bastığımız zaman bu şekilde contact kurabiliyormuşsunuz. Direkt numara vermişler WhatsApp'ta kullanabileceğiniz. Aynı zamanda mesaj da atabileceksiniz buradan. Güzel bir site yapmışlar. Proje güzel. Eğer ki tutarsa güzel yerlere gelebilir. Sizin de hoşunuza gittiyse eğer 28-29 Mart tarihi aralığı içerisinde Gate.io'da Animal Concert ön satışına katılabilirsiniz. Ön satışa katıldıktan sonra eğer ki proje hoşunuza gittiyse ve kendi araştırmanızı yaptıysanız ayrıca ekstra alım da yapabilirsiniz. Animal Concert bu şekildeydi. Eğer ki dediğim gibi ilginizi çektiyse 28-29 Mart tarihi aralığında ön satışa katılmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gate.io'ya kayıt yaptırmak isterseniz eğer referans ID'mi kullanabilirsiniz. Kanala destek olmak istiyorsanız eğer abone olabilir, videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.